Herkese merhabalar. Günün çapı dadayı sorusu arkadaşlar, bu soru kalıbını ben son zamanlarda matematik öğretmenlerinin girdiği ÖABT sınavının geometri kısmında bu kalıptaki soruları gördüm. Ve bu da demek oluyor ki kendi adıma bu yorumda bulunuyorum. TYT, AYT geometri kısmında da bu kalıpta bir soru gelebilir karşımıza. Onun için sizlerin de öğrenmesinde fayda buluyorum. Çünkü bazı arkadaşlarım hiçbir şey yapamıyor. Sadece mevcut 4 ve 6 verilmiş hocam, ben buradan bu işi yaparım deyip sallamasyonla bir cevabı elde ediyor. O şekilde değil de aslında işin mantığını bilerek, öğrenerek gitmek istiyorum. Ve onun için bu soruyu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sorumuza bakınca ABC üçgen DEBC kenarına paralel. Bakın bu paralellik can alıcı nokta burada. 4 ve 6'yı vermiş. Taralı kısım, pembe kısım kaç santimetre karedir diye bize soruyor. Şimdi bakıyorsun 4 apayrı bir yerde, 6 apayrı bir yerde, hiç anlamsız gibi duruyor ama ben bunu anlamlandırmak istiyorum sizlere. Çünkü amacım şu. Paralellik varsa üçgen taşımam vardır. Ve ben bu taşımayı yapabilmek için mantığı şu. Tabanı bozmadan sivri ucu istediğim şekilde paralellik arasında taşıyabilirim. DE'yi taban kabul ettiğim takdirde bakın burayı taban kabul ettiğim takdirde C kısmındaki sivri ucu ben bakın bu kalemi takip edin, bu kısımda paralellik içinde taşıyabiliyorum ve ben bunu şu şekilde taşıdım. Bakın bu sivri ucu aldım, tabanı bozmadan tam B'nin olduğu tarafa getirdim ve mavi kalemle bakın şu taradığım kısım pembe alan neyse aslında bu taradığım kısımda aynı alan. Çünkü paralellik içinde taban değişmedi, yükseklik değişmedi, alanım değişmiyor arkadaşlar. Ve yeni oluşturduğum üçgenin ben tabanını 4 kabul edersem bakın bu doğrultuda geliyorum ve bakın bu doğrultuda gittiğimde sivri uça, yeni oluşturduğum sivri uça arkadaşlar 6 geliyor. Yani tabanım 4 iken yüksekliğim 6 çünkü 90 derecem var. Üçgenin alan formülünde bölü 2 vardı. Buradan ben alanımı 12 santimetre kare olarak D şıkkını bulmuş oluyorum. Özünde basit bir soru ama kullanımını iyi öğrenin ki bazen çatafatlı bir şekilde sormaya çalışıyorlar. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bir sonraki çapı dadayı sorumuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlarım. Hoşça kalın.